Kaze.
Kaze, ailesi tarafında yaşayan bir silah olarak yetiştirilse de istediği hayat bu değilmiş. Kenji ile birlikte Star Park'a kaçıp istediği gibi yaşamaya başlamış. Ama aynı anda hem mütevazı bir ninja hem de ölümcül bir ninja olmak kolay değil. Peki sizce Kaze iki kişi mi? Hadi hep beraber bakalım. Biliyorsunuz ki Brawl Stars karakterleri kazanınca küçük bir animasyon yaparlar. Kaze'nin animasyonunda Kaze bir saniyelik bile olsa iki kişi görünüyor. Hadi buna yavaşlatılmış bir şekilde bakalım. Evet, o gördüğünüz videoyu sahte sanmış olabilirsiniz. Ama hayır, sahte değil. İşte kanıtı. Evet, şu an izlediğiniz bu video Kaze'nin kaybetme animasyonu. Görmüş olduğunuz bir saniyesecik bile olsa iki kişi gibi görünüyor. Hadi gelin yavaşlatalım. Görmüş olduğunuz gibi Kaze iki kişi. Fikirlerinizi yoruma alalım. Sizce Kaze neden tek kişi gibi görünüyor? Veya aslında iki kişi değil mi? Sorular sorular. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup da like atmayı unutmayın. Bir dahaki ilginç veya güzel videolar için görüşürüz.